Herkese selamlar. Maç analizi serimize başlıyoruz. Fırsat buldukça Fenerbahçe'nin oynadığı maçları bir taraftarın gözünden kısa ve basit şekilde değerlendireceğim. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Öncelikle ilk 11'den başlayalım. Kimi kaynaklara göre üçlü defans hattıyla sahaya çıksak da ben sahadaki dizilişin 4-2-3-1 olduğunu gördüm. Kalede İrfan, defansın solunda Archie Brown, Oosterwolde ve Djiku stoperde, sağ bekte de Mert vardı. Onların önünde ikili bir hat olarak Amrabat ve Fred, sol kanatta Levent, sağda İrfan, ileri hücum hattında ise szymanski ve Oğuz görev aldı. Oğuz'u forvette kullanması açıkçası biraz şaşırttı. Ancak maç içinde bunu daha iyi anladım. Mourinho takımın önde basmasını ve hızlı oynamasını istiyordu. Oğuz toplu ve topsuz oyunda hücumda çok hızlı bir oyuncu. Bu özelliğini kullanarak rakipten birçok kez top çaldı ve rakibin kolay oyun kurmasını engelledi. Hani bir nevi çalışkan forvet rolünde oynattı. Zaten hücum hattına bakarsak İrfan haricindeki diğer tüm oyuncular dribling becerisi yüksek isimlerdi. İrfan'ın buradaki rolü ise top bizdeyken takımdaki oyun kurucu rolünü üstlenmek oldu. İlk 11'e baktığımızda teknik oyun kurma kabiliyeti olan tek oyuncu oydu. Nitekim başarılı olduğunu da söyleyebilirim. Birçok kez kanattan merkeze kaydığını ve o bölgede istasyon olduğunu gördük. Geçen sezon Tadic'in yaptığı oyun kuruculuk görevini bu sene gelirse Marco Asensio, o gelmesi de İrfan'dan izleyeceğimizi düşünüyorum. Yani çünkü takımdaki herkes driblingçi, koşatan oyuncu olursa hani oyun kuramayız. Dolayısıyla bu rolü bu sezon ya Marco Asensio'dan ya da İrfan'dan izleyeceğiz. Yine aynı şekilde ikinci yarıdaki hücum hattımızda ise Oğuz kanada kaydı. İleri uca szymanski geçti. Onun gerisinde Cengiz, sağ kanatta da yine İrfan görev aldı. Cengiz ile szymanski sabit bir rolden çok ilerideki çift forvet gibi de davrandılar. Önde baskılarla fırsat yakalamaya çalıştık. Szymanski'nin ikinci golü de Oğuz'un kaptığı bir top ile geldi. Golden birkaç dakika sonra yine aynı şekilde bir pozisyon yakaladık ama bu sefer de Szymanski'nin ayağı kaydı ve düzgün bir vuruş yapamadı. Bu takımın ileri ucuna Jhon Duran, sağ kanattaki oyun kurucu rolünde Marco Asensio, Jhon Duran arkasında ikinci bir forvet gibi Talisca'nın da geleceğini düşünürsek taraftarın istediği önde basan, hızlı hücuma çıkan tempolu bir takımı bu sene de görecek gibiyiz. Bireysel performansları değerlendirecek olursam ise ilk başta yeni transfer Archie Brown'dan başlayayım. Archie Brown ise atletik yapısını bize gösterdi. Ancak takıma yeni katıldığı için hafif uyum sorunları yaşadığı anlar oldu. Genel olarak soğukkanlıydı. Hani takımı sahiplendiğini de söyleyebiliriz. İrfan'a yapılan sert müdahale sonucu çıkan ufak bir tartışma oldu. Bu tartışmada ise koşup takım arkadaşlarına destek vermesi yani takımı şimdiden sahiplendiğini gösterdi.
Açıkçası beğendiğim bir oyuncuydu. Hani daha önceden de hani adı piyasada bilinen bir isimdi. Devre arasında da Fenerbahçe'ye adı yazılmıştı ancak hani gelememişti. Şimdi gelmesi cidden çok sevindirdi. Bu sene çok katkı vereceğini düşünüyorum bize. Sakatlıktan dönen Oosterwolde'yi de değerlendirmek istiyorum. Oosterwolde cidden o fiziki çalışmalarının katkısını almış. Hani hiç sakatlık yaşamamış gibi hiçbir sıkıntı yaşamadı sahada. Antrenmanlarda da belli ki iyi katkı veriyor. Hani Mourinho'nun açıkçası ilk 11 oyuncusu olacağını düşünüyorum. Onun dışında 2 gol atan Szymanski'yi de değerlendirmek lazım. Geçen sezon biliyorsunuz biraz skor katkısında problem yaşamıştı Szymanski. Yani asist yapıyordu ancak golde bir önceki sezona nazaran gerileme olmuştu. Bu hazırlık maçında attığı 2 gol ile hani biraz toparlandığını sinyalini verdi. Çünkü geçen sezonun sonuna doğru da hani oyuncu dışarıdan baktığımızda da mental olarak çökkün duruyordu. Hani bu sahada verdiği görüntü de <clears throat> bunun tam zıttı yönündeydi. Biraz toparlamış, mental olarak da iyi durumdaydı. Hani takımda açıkçası biraz oyuncu fazlalığı da var. Yani Szymanski gider mi kalır mı bilmiyorum. Ama şu görüntüsü iyiydi, sevindirdi açıkçası. 2 gol atması da üstüne çok güzel bir, yani pastanın üstüne çok güzel bir çilek oldu. Beğendiğim bir oyun ortaya koydu. Hani en son bir dediğim işte o şekilde bir ayağa kaydı pozisyonu, yararlanamadı. Hani orada belki topu önüne almayıp direkt tekle yine vuruş yapmış olsaydı 3. golünü atar, hat-trick'ini yapardı. Hani bunu yapabilecek de bir oyuncu aynı zamanda. Çünkü attığı ilk golde hani hiç topu duraklatmadan direkt tekte çok güzel yere vuruyor yani. Beklenmedik anda sert kalçadan sert bir vuruş çıkarttı. Çok da güzel bir gol oldu. Hani bakalım bu sezon katkı alacağımızı düşünüyorum eğer kaldığı takdirde. Evet, kısaca takımı kendi gözümden değerlendirdim. Hani siz takımı nasıl buldunuz? Yorumlara belirtebilirsiniz. Böyle fırsat buldukça ufak tefek videolar yapmaya çalışacağım. Yani bu hazırlık maçı olduğu için çok fazla istatistiksel veri de yoktu. Hani ısı haritası olsun, oyuncuların pas bağlantıları olsun vesaire. Bu sadece ufak bir giriş gibi olacak bu video. Sonraki asıl resmi maçlarda istatistikler ön plana çıktığında hani pas haritaları, ısı haritaları kullanıp ufak böyle basit şekilde oyunun nasıl şekillendiğini anlatmaya çalışacağım. Kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.